Ve son olarak biz hedefimize ulaşıncaya kadar bu iki aşığı ayrı tutmayacak ve yapabileceğimiz hamlelerle onları bir araya getireceğiz.
Aha. İşte en sevdiğim kısım bu. Peki bunu nasıl yapacağız?
Güzel soru. Peki biz tüm bunları nasıl yapacağız? Songül? Her takımın ayrı görevi olacak. Birinci takımımız Adem ve Habibe. Sizin göreviniz Adem demirci ustası kılığına girip Defne'nin penceresine portatif bir parmaklık takmak için Barutçu apartmanına gidecek. Habibe o demirci ustasını eve alacak. Bu arada gerçek ustamızı Yalın Aras oyalayacak.
Usta kolay gelsin. Barutçuların evine mi götürüyorsun bu demiri?
Evet.
Ha. Ver ver bir bakayım ben bir kontrol edeyim.
Tamamdır bu.
Eline sağlık usta. Ne kadar borcumuz? Aldım ben, aldım. Ben bir cüzdanı getireyim.
Tabii tabii. Lan! Sen bana öpücük mü attın? Senin ağzını kırarım.
Defne bacım ne yapıyorsun?
Adem!
Adem yok. Adem yok. Tanıştırayım Defne bacım. Beşinci kişiliğim. Demirci ustası Salih Usta be ya.
Ah.
Bak.
Ben seni yerim. Bakayım şuna şaka şeyi mi bu? Bakayım. Ay. Çok güzel oldu.
Buyur ustacığım. Üstü kalsın, sağ ol.
Bereket versin.
Eline sağlık.
Usta ben bir daha düşündüm de sanırım biz taktırmayacağız bu parmaklığı. Ama sen yine de al paranı. Bu da benzin paran. Gidin dükkanınıza. Hadi kolay gelsin. Defnem.
Kalascığım.
Seni çok özledim.
Ya ben? Ya ben? Ben de çok özledim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.